Bizde şey olayı var. Neydi anne? Bayramda şey yapman lazım.
Ne?
Normal anne babamın elini öpüyorsun değil mi?
Evet, şimdi öpeceğim.
Evet, el öpüyoruz. Ama sen hayır, Orhan'ın elini öpeceksin.
<laughs> Şaka.
Orhan da sana harçlık, Orhan
Öyle mi?
Aynen.
da sana harçlık verecek.
Ben sana harçlık vereceğim aynen. Öyle bir şey var.
Şimdi öp, el, el öpüşecek miyiz?
Hayır tabii.
<laughs>
<laughs> Neredeyiz Cansu şu an?
Şu an Dervişpınarı Yaylası'ndayız. Bizim bayağı bir küçüklüğümüzün geçtiği bir yer. Elif ablayı gezdiriyoruz. Bu turumuzun şeyi bu herhalde. Şimdi büyük
Gezelim görelim.
<laughs>
<laughs> gezelim görelim de bu hafta Singapur'dan uzanan bu yolculukta.
Bu hafta
Şimdi <laughs> Dervişpınarı'nda şimdi Büyük Kaya ve Küçük Kaya var.
Derviş Pınarı'nda.
Küçükken biz oraya gidemezdik. Yasaklı bölgeydi bizim için çünkü tehlikeliydi. Şimdi hep birlikte oraya gideceğiz. Öyle drone uçuracağız. Oradan böyle size güzel manzaralar göstereceğiz.
Aynen. Özlemiş misin peki buraları? Çocukluğunu hatırladın mı?
Yani
Şu şurada ne yapıyorduk mesela şu alanda?
şurada abimler futbol oynuyordu. Burası çok komik bir şey. Ben küçüktüm. Abim tam ergenliğe girdiği dönemler. Ben de abimin peşinden koşuyorum tabii. Ne ister, ya onunla aynı şeyleri yapmak istiyorum. Ama çok fazla erkek çocuğu falan var. Ve öyle olunca abim de ergenlik benim orada tek başıma kız olarak oynamam, futbol oynamamı istemiyor. Ve abim daha önce hiç, <laughs> daha sonrasında da hiç öyle şeyler yapmış bir insan değildir. Neyse ben gidiyorum, ben de oynayacağım falan. Kaç kez ben buradan ağlayarak eve gittim biliyorum anneme abimi şikayet etmeye. Abim benimle olanlarla top oynamama izin <laughs> vermiyor diye.
Bizimkiler bu sene çok uğraştılar. Şimdi bunu çekmezsem gerçekten ayıp olur. <laughs> Ayfer ablamızı da göstereyim ama.
Kim o? Orhan?
Ha?
Kim o?
Televizyon kanala çıkacaksın Ayfer abla.
Bak.
Bir el salla.
Bay bay.
<laughs> Emeklerine sağlık. Teşekkürler. Bugün çok çalıştım. Bizimkiler bu sene burayı için <laughs> uğraştılar. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Gerçekten güzel. Ve bizi ikna etmeye çalışıyorlar. İşte buraya gelin, şöyle güzel, böyle güzel, işte internet falan da çekiyor. Bir geldik, iki gündür inter- şey elektriği kestiler. <laughs> Cansu'nun tepkisi, ya ben internet ararken elektrik yok. <laughs> Daha kötü. <laughs> Şimdi geldik Mersin'e. Güzel bir bayramdı gerçekten. Artık var mı söylemek istediğim bir şey?
Yorgun.
<laughs> Yorgun.
Yorgunum dostlar.
Aynen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
See ya.
Uyudular mı?
Ha? Yok artık bu saat. Merhabalar.